Yedinci nükte, Ramazan'ın sıyamı, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nev insanın kazancına baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Ramazan'ın orucu, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen insanın kazancına bakan yönleri var.
Evet.
Ziraat ve ticaret etmeye mi geldik dünyaya?
Evet.
Bunu nasıl bir kısaca bir değerlendirebilir miyiz?
Allah olsun. Üstad bunu farklı yerlerde de şöyle izah ediyor.
Evet.
Yani insan istidadı nispetinde bu dünyada ekiyor ve ekiliyor. Dolayısıyla bir cihetle baktığınız vakit bu dünya zaten hadiste de var. Dünya mezraatul ahire.
Ahiretin.
Dünya ahiretin mezrasıdır. Tarlasıdır yani.
Evet.
Dolayısıyla burada biz ne yapıyoruz? Hem istidat ve kabiliyetlerimizi ekmek için hem de bize verilen ömür sermayesini ekmek ve ondan kar etmek için göndermiş. Bu cihetle ziraat diyebiliriz. Ticaret de yine aynı şekilde burası bir pazardır. Alışverişe Allah bizi göndermiş. Ve bu alışverişe gönderilen bu insanın kazancına baktığı bir cihet var. Fuar gibidir yani.
Hı hı.
Bazı iş adamları var, diyorlar ki fuarda bir haftalık bir süre içerisinde bizim yaptığımız iş bağlantıları bir yıldan fazladır. İşte Ramazan'a bu cihette de bakın üstadımız diyor.
Hı.
Baktığımız vakit tarlanın ve ziraatin en fazla mümbit olduğu,
Verimli oldu.
verimli olduğu bir vakit var maddi olarak.
Evet.
Bir de ticaretin en fazla yoğun olduğu ve kar getirdiği bir dönem var. Üstadımız bunu da manevi ticaret ve ziraat manasında Ramazan'a bağlayacak, oruca bağlayacak yani.
Evet. Ramazan ı Şerif'te sevabı amal bire bindir.
Evet.
Amellerin sevabı, yani yapılan Allah'ın rızasına uygun fiillerin karşılığı başka zamanda 1 ise 10'sa Ramazan ı Şerif'te bu binlere çıkıyor.
Evet. Evet.
Kur'an-ı Hakîm'in nas-ı hadis ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hükmüyle her bir harfinin 10 sevabı var.
Evet.
Bir örnek veriyor. 10 hasene sayılır. 10 meyve-i cennet getirir.
Şimdi hala burada sevabı bazıları soruyorlar. Yani bu sevap nedir? Sevabı biz nasıl anlayacağız yani?
Hı. Evet. Hı.
Yani bunun tecessüm etmiş, meyve vermiş hali nedir? Sevap diyoruz ama sevap başta Allah'ın razı olduğu. Yani Allah bundan 10 birim razı olur.
Hı.
Ama aynı şeyi şu vakitte yaparsan 100 birim Razı olur. Üstadımız da bunu meyve-i cennet manasında şey yapıyor. Yani cennette sana Allah ebediyen bitmez ve tükenmez, bunun karşında 10 meyve verecek. 100 sevabı var, 100 tane meyve verecek. 1000 sevabı var, 1000 meyve verecek. Bu meyve dediğimizde ağaçlardan kopardığımız meyve olarak anlaşılmaz sadece.
O da var.
Cennetin mücessem meyveleri, nimetleri yani. Her şey olabilir.
Meyve sadece ağaçtaki meyveye münhasır değil ama o öyle de anlaşılabilir.
Evet. Anlaşılabilir. Evet.
Ramazan ı Şerif'te her bir harfin 10 değil 1000 ve Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir.
Bin. Binler. Evet.
Ve Leyle-i Kadir'de 30.000 hasene sayılır.
Evet.
Şimdi mesela sair zamanlarda işte Şuhur Selase dediğimiz bir ahiret pazarı var.
Evet.
Recep-i Şerif, Şaban-ı Muazzam, Ramazan-ı Şerif 3 aylar diyoruz. Bu dönemde çok karlı bir dönem ahiret ticareti için. Sair zamanda bu 3 ayın dışında kalan zamanlarda bir Kur'an harfini okumak, bir elif okumak örneğin 10 sevabı var.
Evet.
Hadisin hükmüyle sabit. Ama bu zamanda özellikle Ramazan-ı Şerif'te bu binlere çıkıyor.
Binler.
Leyle-i Kadir'de 30.000 hasene getiriyor.
Evet.
Ve bu hasene dediğimiz şey, siz de işaret ettiniz, baki bir şey.
Evet.
Yani şöyle anlayabilir miyiz? Şimdi mesela ben bir araba parası veriyorum. Adam bana 30.000 araba veriyor.
Mesela. Öyle anlayalım.
Veya bir daire parası veriyorum. 30.000 daire alıyorum. Böyle bir kazanç dünya itibariyle baktığımızda bile başımızı döndürüyor. Yani bir daire parasına 30.000 daire alınır mı?
Evet.
Ve bu daire dediğimiz, araba dediğimiz şeyler dünyada kalıcı şeyler. Biz göçtükten sonra bizimle beraber bize refakat etmeyecek şeyler. Fani yani elimize tekrar geçmeyecek şeyler.
Evet.
Ama ahiret ticaretine yatırım yaptığımız zaman, özellikle Ramazan'da, o Ramazan içinde özellikle Leyle-i Kadir'de sadece bir elifin karşılığı 30.000, sair zamanda 10 kazanırken 30.000 sevap, hasene, cennet meyvesi getiriyor. Bu cennet meyvesi umumi manada.
Evet.
Ve baki. Diyelim ki bunu bir ağaçtaki meyve olarak düşünürsek, kopardığımızda hemen yerine geliyor.
Evet.
Asla ve kat'a hiçbir zaman bitmiyor. Trilyonlar sonsuz Bir ömrü var ve sonsuz bir ömürde sonsuza kadar o meyveden istifade edeceğiz biz de.
Elhamdülillah.
Baki ebedi bir ömre mazhar olduğumuz için. Bu çok muhteşem bir kazanç değil mi?
Muhteşem. Bu Nas-ı hadiste 10 sevap zaten geçiyor malum. Bir de bazı alimler bir farklı yönden de çıkarıyorlar bu sayıyı.
Hı hı.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam malumunuz miraca yükseldiği vakit en evvel namaz 50 vakit diye emrediliyor.
Evet.
Sonra Musa Aleyhisselam Hazreti Aleyhisselam'ın karşısına çıkıyor. Ya Resulallah, Allah'ın sana ve ümmetine verdiği bir emir var mı? Evet, 50 vakit namaz. Ya Resulallah, sen ümmetin bunu kaldıramayacak diyor malum.
Hı hı.
Tekrar git Cenab-ı Hakk'a yalvar ki indirsin. 40'a indiriyor, 30'a indiriyor, tekrar 20'ye, tekrar 10'a, tekrar 5'e, sonra Hazreti Aleyhisselam artık benim yüzüm kalmadı manasında. Aslında orayı irade eden Cenab-ı Hak'tır. Yoksa Musa Aleyhisselam'ın karşısına Allah çıkarmıştır yani, değil mi?
Tabii.
Ya da 5'ten sonra niye gitmiyor? Yine onu Allah tayin ediyor. Ama bunlar sebeptir.
Evet.
Burada şunu diyor alimler. Diyorlar ki 50 vakit için Allah'ın vereceği sevabı 5 vakitte Allah rahmetiyle vermeyi irade ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla 5 vakit namaz kılana 50 vakit namaz kılmış gibi bir sevap. Burada da 1'e 10 otomatik oradan da çıkıyor.
1'e 10 oluyor. Oradan çıkıyor.
Evet abi. Normal şartlarda bu böyledir. Yani sadaka içinde böyle, namaz içinde böyle, Kur'an harfi içinde böyle, herhangi bir hayırlı amel içinde böyle. Ama cumalara daha farklı.
Bu da Allah'ın ayrı bir rahmeti. Seyyiat cihetinde 1'e 1 iken hasenat boyutunda 1'e 10, bazen 1'e 30.000.
Evet. 1'e 10. Evet.
Evet, her bir harfi 30.000 baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki, dolayısıyla Kur'an'ı bir nurani tuba ağacına benzetti.
Evet.
Tuba ağacı malum cennet ağacı ve her bir harfinde 30.000 cennet meyvesi, baki cennet meyvesi veriyor Kur'an-ı Hakim.
Evet.
Milyonlarla o baki meyveleri Ramazan ı Şerif'te müminlere kazandırır.
Maşallah.
İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak, seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler, bu harflerin, bu Kur'an harflerinin kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette, zararda olduğunu anla. Kıymetini takdir etmemek, Kur'an'la ilgilenmemek, Kur'an'ı okumamak. Özellikle tilaveti Kur'an Ramazan ı Şerif'te çok okunuyor.
Evet.
Bir hikmet de bu değil mi?
Elhamdülillah. Öyle.
Evet.
İnşallah. Mesai vakitlerde belki tembellik ediyoruz, şey yapıyoruz ama burada ciddi manada organizeler yapılma başlanıyor.
Evet.
Hemen cüzler dağıtılıyor. Haftalık, günlük mesela. Belki 3 günlük, belki bütün Ramazan boyunca bir hatim manasında öyle organizeler yapılıyor ve her akşam da ben bakıyorum her tarafta maşallah, alem İslam'ın her tarafında hatim duaları yapılıp birbirlerine bağışlanıyor elhamdülillah.
Evet. Elhamdülillah. Ben Ramazan ı Şerif'te her gün 6 cüz okuyan arkadaşlarım var.
Değil mi?
Tanıyorum yani.
Elhamdülillah.
<laughs> İşte bu karlı şeyi kaybetmemek için her dakikalarını değerlendiriyorlar. Allah razı olsun.